Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu şekilde çok şık deri tabanlı bir çanta öreceğiz. Bunun için polyester ribbon ip kullandım. 250 gram ağırlığında bir ip. Toplamda 3 tane kullandım arkadaşlar. Çok az bir ip arttı. Ve 3,5 numara tığ kullanacağım. Hemen yapımına geçiyorum. Arkadaşlar tabanımın bir miktarını ördüm sizlere daha net anlatabilmek ve gösterebilmek için. Bir tek bir çift halinde tabanımı tamamladım. Köşelerde de 3 adet ördüm. Başlangıcı size herhangi bir yerden göstereceğim. Tığımı şöyle batıyorum herhangi bir yerden. Mümkün olduğunca orta bir yerlerden batarsanız daha iyi olur. Burada sık iğne yapıyoruz. Bir tane daha zincirimi çekiyorum. Ve aynı noktaya bir sık iğne daha örüyorum. Bakın ilk çiftimi yaptım. Hemen yanına ipimi arkada yürüterek tekli sık iğnemi örüyorum. Şimdi tek sık iğne ördüm. Hemen yanına çift sık iğne örüyorum. Bu şekilde bir çift bir tek olacak şekilde tabanımın bütün yerlerini kaplayacağım. Sadece köşe kısımlarda 3 tane sık iğne batacağım. Bakın çiftimi battım, sıra tekimde. Bu şekilde ben tamamladım. Köşeleri de battıktan sonra sizlere göstermek istedim. Sayılarımı net bir şekilde bileyim diye. Şimdi tekrardan yan tarafa geldim. İpimi bu şekilde arkada saklıyorum. Sık iğnemi batıyorum ve aynı noktaya bir tane daha sık iğne batarak çift sık iğne elde ediyorum. Şimdi bu şekilde ördükten sonra köşe kısmına geçelim. Arkadaşlar bakın köşeye geldim. Burada 8 tane sayıyorum ve bu köşeye 3 tane sık iğne batıyorum. 1, 2 ve 3. 3 sık iğnemi battım. Arada 8 tane boşluğum kalmış olması gerekiyor. Çift tek batmanızı saymadan buraya 8 tane batma işlemi uygulayacaksınız. 8. sıradan sonra diğer köşeye de 3 tane sık iğne batmanız gerekiyor. Karşılıklı olarak eşit sayılar aralarda elde etmeniz gerekiyor. Şimdi ben burada 8 boşluğa sırayla bir tek bir çift olacak şekilde batarak ilerletiyorum arkadaşlar.
Bakın 8 boşluğum tamamlandı. Son çiftimi batıyorum ve diğer köşeye geldim. Bu köşeye de 3 tane sık iğnemi batıyorum. 2 ve 3. Diğer kalan yerlere devam ediyorum arkadaşlar. Çiftle veya tekle batmanız önemli değil ama başlangıçta çift batmıştım. O yüzden oradan sayarak devam ederseniz daha iyi olacaktır. O yüzden tekle başladım. Şimdi çiftimi batıyorum. Bir tek bir çift halinde sıra sonuna kadar geliyorum. Son kısımda tek batmış olmam gerekiyor arkadaşlar. Son boğumda boşluğa tek sık iğne batmış olmam gerekecek. Şimdi ilerliyorum son kısma kadar. Bakın son kısma geldim arkadaşlar. Burada yine çiftle başlamıştım. Tekle bitiriyorum ve ipimi uzatıyorum. Burada karşı tarafın ilk boğumundan bu uzattığımız ipi geçiriyoruz ve burayı biraz daha uzatmamız, genişletmemiz gerekiyor. Daha sonra bakın şöyle bir yöntemle birleştirme yapacağım. Bu ilk iki sırada ben böyle yaptım. Bu ipi buradan tabanımın diğer tarafından şöyle geçiriyorum. Ve diğer ipin içeride kalmasını sağlıyorum. Bakın içeride kaldı ve bunu böyle sıkıca çekeceğim, birleştirmiş olacağım. Bunu ben ilk iki sırada böyle yaptım arkadaşlar. Daha sonraki sıralarda normal birleştirmeler yaptım. Çünkü çantam dev gibi olduğu için büyüdükçe zorlandım. Şimdi bakın şu üst boğumlardan herhangi bir yerden yine geçiyorum ve sık iğne yapıyorum. Üste geçiş sağlıyoruz şu anda. Üst boğumlardan sık iğneler yapacağız. Köşelerde herhangi bir arttırma veya eksiltme olmadan her boğuma tek sık iğne batarak çantamızı bu şekilde çevreleyeceğiz. Ve bu şekilde üste geçiş yapmış olacağız. Şimdi ben hızlıca sık iğnelerimi burada gördüğünüz bakın üst boğumlardan batarak çantamı üste geçişini sağlıyorum. Sonra modele geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi hızlıca örelim. Arkadaşlar bakın aynı birleştirme işlemini yaptıktan sonra bir geri boğumundan sık iğnemi batıyorum. Şimdi her boğuma bir tane sık iğne batmamız gerekiyordu. Burada sık iğnenin bir tanesini şöyle bakın sık iğnenin ön gözlerini yani ön bacaklarını alarak örüyoruz. Yani normal sık iğne tarzında düşünün bunu, sırayla yapmış oluyoruz bu işlemi aslında. Ama sadece bir ön bacaklardan bir normal sık iğne, bir ön bacaklardan bir normal sık iğne şeklinde yapmamız gerekiyor. Şimdi bakın ipimi aldım ön bacaktan. Sıradaki kısım bakın bunun üstü burası oluyor. Hemen diğer sık iğnenin tepesinden normal sık iğnemi batıyorum. Bakın normal sık iğnemi battım. Bir sonraki sık iğnenin ön bacaklarını alıyorum.
Ön bacaklarını almış olduğum sık iğnenin tepesi bakın diğer elimin altında kalıyor. Oraya batmıyoruz diğer sık iğneyi. Şimdi göstereceğim size bakın. Yine önden aldım. Bakın şu boğuma batmıyoruz, dibindeki boğuma. Zaten biz buranın sık iğnesini kullanmış olduk. Bir sonraki sık iğnenin tepesindeki boğumdan sık iğnemi batıyorum. Yani ilk sırada karıştıracağınız tek nokta burası olabilir arkadaşlar. Eğer sürekli yani dip dibe batarsanız arttırma yapacaksınızdır. O yüzden buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın ön bacaktan sık iğnemi battım. Üstündeki boğumu atlıyorum. Çünkü ben orayı zaten yaptım. Bir sonraki boğumdan sık iğnemi batıyorum. Ve hemen dibindeki noktadan ön bacaktan alarak devam ediyorum. Bakın ön bacaktan aldığım kısmın üst boğumunu zaten kullandım. Burası değil. Hemen yanındaki kısım. Bakın buraya atladım. Yanındaki kısım. Yani umarım bu kısmı anlatabilmişimdir. Şimdi tekrardan dibindeki sık iğnenin ön bacaklarını alıyorum. Bu ön bacaklarını aldığım sık iğnenin tepesindeki boğumdan batmıyorum. Bir sonraki boğumdan batmış oluyorum. Ve bir sonraki sık iğnenin ön bacaklarından batıyorum. Yani sırayla bir ön bacaktan bir normal sık iğne örerek modelimizi oluşturuyoruz. Bir üst sırada da size şimdi göstereceğim tekrardan. Ben bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Üst sırayı da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hızlıca örelim. Bakın son kısma geldim. Son kısımda şöyle sık iğnem burada. Hemen sık iğnenin dibindeki son sık iğnemin bacaklarından batıyorum. Ve burada uzatarak sık iğnemi oluşturmuş oluyorum. Şimdi yine burada birleştirme yapacağım. Bakın ilk sık iğnenin tepesinden birleştirmemi yapıyorum. Dediğim gibi çantam büyüdükçe alttaki yöntemi yapamayacağım için klasik birleştirme yaptım bir sonraki sıralarda. Sizler yine isterseniz ilk birleştirme yöntemini de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada ikinci sıraya geçmiş olduk. Bakın burada zincir çekmeden hemen şu ön bacaklardan batmış olduğum sık iğnenin tepesinden normal sık iğnemi batıyorum. Hemen yanında bakın arada kalan sık iğnenin ön bacaklarından batarak modelimi oluşturmaya devam ediyorum. Yani bu sefer tam tersi işlem yapıyoruz. Ön bacaktan battığımız yerlerde normal sık iğne, normal sık iğne battığımız yerlerde ön bacaklardan batarak oluşturuyoruz. Burada zaten sırayla geliyor artık. Bakın burayı normal battım. Arada kalan sık iğnenin ön bacaklarından batıyorum. Ben biraz bu kısımları sıkı örmüşüm arkadaşlar. Siz bu kadar sıkı örmeyin çünkü zorlanabilirsiniz. Başlarda örerken elinizi rahat tutabilirsiniz. Şimdi yine ön bacaklardan batıyorum. Bakın şöyle tığımı geçirdim.
Evet, ipimi aldım ve direkt uzatıyorum. İçerisinden yine aynı sık iğne örmüş oluyorum. Sadece ön bacaklardan battım. Şimdi sıradakine normal sık iğne ve yine ön bacaklardan batıyorum. Bu şekilde bir sıraya geçtiğimde de yine aynı işlemi tekrarlayacağım. Normal sık iğneleri ön bacaktan batarak sık iğne yaparak modelimi oluşturacağım. Gördüğünüz gibi oluşmaya başladı. Bu şekilde çok güzel bir model oluyor arkadaşlar. Şimdi hızlıca çantamızı büyütelim ve daha sonra ne yaptığımıza birlikte bakalım. Ben şimdi hızlıca bu şekilde örerek çantamı büyütüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çantamı büyüttüm. Bakın son kez size rahat bir şekilde göstermek istiyorum. Bakın şöyle normal sık iğnenin ön bacaklarından batarak sık iğnemi uzatarak şu şekilde sık iğnemi örüyorum. Hemen yanındaki boşluktan normal sık iğnemi örüyorum. Ve bir sonraki normal sık iğnenin ön bacaklarından tığımı batarak bu şekilde uzatmalı bir sık iğne örüyorum. Modelimiz tamamen bundan oluşuyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model oldu. Çantamı istediğim büyüklüğe getirdim. Bu şekilde çantanızı büyütün arkadaşlar. Daha sonra kulp kısmına geçeceğiz. Şimdi ben hızlıca örüyorum. Daha sonra çantamızı çevreleyeceğiz. Evet, çantamın son sırasındayım. Son sırada da yine ön bacaktan sık iğnemi yaptım ve karşıdan bakın şu karşı boğumdan birleştirmemi yapacağım. İpi alıyoruz, direkt kaydırıyoruz ve bu işlemi bütün çantamızın çevresinde yapacağız. Bakın birleştirmelerim çok fazla belli değil. Bu şekilde oldu. Hemen şöyle bir sonraki boğuma direkt zincir çekmeden kaydırma yaparak çantamı çevreleyeceğim. Bakın aldım tığımı direkt boğumdan geçirdim. Bir sonrakine battım, boğumun içerisinden direkt çekiyorum. Alıyorum ipimi, direkt kaydırıyorum. Bu şekilde çantamın etrafını çok sıkı veya çok gevşek olmayacak şekilde çevreleyeceğim ki çantamın uç kısımları biraz daha düzelsin diye arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bütün çantamın etrafını çevreliyorum hızlıca. Evet, bitirdim artık. Burada bakın şöyle şu kısımdan başlamışım. Son iki kısımdayım yani. Son kaydırmamı yapıyorum. Bir sonrakine yine yaptım ve ipimi artık bakın buradan direkt çekiyorum. Ve bu ipi ilk kısımdan değil de bakın buradan değil de bir sonraki yanından arka kısmından tığımı geçirerek ipimi alacağım. Burası benim ilk kısmım, burası ikinci kısım. Bu ikinci kısımdan tığımı geçiriyorum arkasından ve ipimi oradan alıyorum.
Sonra ipimi yine son boğumun arka bacağından, bakın şuradan geçireceğim ve direkt çekeceğim ki aynı görüntüyü elde etmeye çalıştım. Daha sonra içeride bu ipi iyice monteleyip ucundan çakmakla yakmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu ipler çok fazla sökülüyor çünkü mutlaka uç kısımlarını ya çakmakla yakarak yapıştırın ya da silikonla fazla görüntü olmasın diye silikonla iyice yapıştırdığınızdan emin olun. Şimdi çantamı bu şekilde monteliyorum. Evet, bakın bir kulpumu yaptım arkadaşlar. Bir sonraki kulpumu da sizlere göstermek istiyorum. Ben deri kulp kullandım. İsterseniz örgü olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle büyük uçlu bir iğne aldım ve ipimi geçirdim. İpimi şöyle içten geçiriyorum ve uzun bir ip bırakıyorum içeride. Sonra şöyle ayarladığım yerlerden bakın deri tabanımın ilk boşluğundan iğnemi geçiriyorum. Ve arkadaki ipi tutarak şimdi bunu monteleyeceğim, dikeceğim buraya. Çapraz dikmeler yaptım ben. Şöyle şimdi bir sonraki alt kısmından geçiriyorum. Çantamızın boşluk kısımlarından bu şekilde dikerek kulplarımızı tamamlayacağız. Bakın şöyle boşluk bulmaya çalışıyorum ve iğnemi geçiriyorum. Bu şekilde çapraz sadece bir kere ördüm arkadaşlar, diktim yani. İkinciyi yapmadım çünkü ipimiz kalın olduğu için güzel durmayacaktır. Hemen üstüne geçiyorum, üst boşluğa. Şöyle boşluktan geçiriyorum iğnemi ve üstteki kısımdan da yine iğnemi geçirdim. Evet, bu şekilde çekiyorum. Şimdi bir sonraki kısma geçeceğim. Yine çapraz bir şekilde bir sonraki alt kısma geçiyorum ve uygun boşluktan çantamın içerisine geçiriyorum. Bu ipi böyle altta saklayacağım ki sıkı olsun. Şimdi o ipi alta bırakacak şekilde diğer alt kısma geçiyorum. Bakın şöyle tuttum ipimi, alt kısma bu şekilde geçtim. Buradan da yine çekiyorum. Ve yine alt kısmı da çapraz bir şekilde arkadaki ipi saklayarak dikmemiz gerekiyor. Dediğim gibi birer kere yapmanız yeterli. İpiniz ince ise iki kere de geçebilirsiniz arkadaşlar. Yine şöyle çaprazdan iğnemi geçiriyorum ve hızlıca kulplarımızı monteliyoruz. Arkadaşlar çantam burada bitti. Gerçekten çok şık bir çanta oldu. Çok da keyifliydi. Öreceklere kolay gelsin diyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.